İstanbul için daha önce de bahsetmiştim. Biliyorsunuz İstanbul'da genel olarak bir e, özellikle geriye dönüşlerle birlikte bir artış beklentisi içindeydik. Havaların değişimiyle birlikte kapalı ortamlara geçişin de aile içi bulaş dahil olmak üzere arttırdığını ve e, burada önemli oranda e, bu artışın buna bağlı olduğunu görmüş oluyoruz. Biz özellikle şu an kısıtlama anlamında herhangi bir tedbiri düşünmüyoruz. Ama bu dönemde özellikle sahada yaygın şekilde filyasyon ekiplerimizi daha da arttırdık. Geçen hafta İstanbul'da koordinasyon toplantısı yaptıktan sonra daha da arttırmış olduk. Ve sahadaki filyasyon ekipleriyle birlikte temaslarını özellikle tespit edip erken dönemde izole etmeyi ve filyasyon süresi de temasları e, tespit etme süresi de İstanbul'da yedi yedi buçuk saatlere kadar düşmüş oldu. Dolayısıyla bu temaslıları da ayrıca her gün çağrı sistemiyle semptomlarının takibini yapıyoruz. Gerektiğinde hekim takibiyle eğer semptomları ilerlediyse o durumda hastaneye yüz on iki ile getirerek takip, takibini yapmış oluyoruz. Şu an hastane yatışlarında ciddi bir artışın vaka sayısının artışıyla birlikte olmadığını görüyoruz. Bu anlamda yatışlarda doluluk oranlarında bir sorun olmadığını çok rahat söyleyebiliriz. O nedenle bu dönemde bulaşmayı önlemek için e, maske kullanımını ve mesafenin son derece önemli olduğunu, kalabalık ortamlara da mümkün mertebe girilmemesi gerektiğini ve o kalabalık ortamları da oluşturmamak anlamında önemli olduğunu görüyoruz. Aile içi bulaşın daha fazla olduğunu görüyoruz. Bugün bilim kurulumuzda da gündem oldu. Bu anlamda Avrupa ülkelerinde biliyorsunuz altı kişiden daha fazla aile içinde olunmaması şeklinde bir yaklaşımın olduğunu biliyoruz. Ee, bilim kurulumuz daha çok özellikle bizim e, Türkiye olarak toplumsal farklılığımızı da göz önüne alarak e, evdeki kişilerle birlikte mümkün mertebe on kişiyi geçmemek şeklinde aile içi temasların mümkün mertebe azaltılması şeklinde bir tavsiye ve önerisi oldu. Bunu söyleyebilirim. Dolayısıyla bizim özellikle şu dönemde artış olan illerimizde Tedbirlere uymakla ve filyasyonu sahada yoğun yapmakla sonuç aldığımızı çok iyi biliyoruz. Bunu Diyarbakır'da gördük, Urfa'da gördük, Ankara'da çok belirgin gördük, yüzde altmışlara kadar düştüğünü gördük. Herhangi bir kısıtlama yapılmadan görmüş olduk. Ve şu an Ankara'daki artış yüzde beş dediğim artış, hastanelerdeki, sağlık kuruluşlarındaki yatışlara da herhangi bir şekilde bir yansıması olmadı. Dolayısıyla biz bu yükselişin nasıl düşürülebileceğini, düşebileceğini artık toplum olarak da biliyoruz. Toplumun bu noktada hassasiyet gösterip maske ve mesafe noktasında ve demin bahsettiğim şekilde kalabalık ortamların, özellikle ev içi ortamlarının da kalabalık oluşturmama noktasında hassasiyetle ve semptom olduğu dönemde de artık tedavide farklı değişken tedavi yaklaşımlarımız söz konusu. İlk zamanlar gibi değiliz. O nedenle tedavi açısından da semptom, belirgin semptom geliştiğinde de vatandaşımızın erken sağlık kuruluşuna gelmesinin önemli olduğunu, geç dönemde gelindiğinde solunum sıkıntısının çünkü daha belirgin olduğunu görmüş oluyoruz. Yani vatandaşımızla birlikte tedbirlere özellikle hassasiyetle uyarak, maskenin altını çiziyorum çünkü önümüzdeki dönem viral enfeksiyonların yoğun olacağı bir dönem ve başladı zaten. Ama bu üst solunum yolu enfeksiyonu, yani damlacık enfeksiyonuna bulaşan bütün enfeksiyonlara yönelik maskenin ve mesafenin son derece e, önemli olduğunu, yüzde doksanların üzerinde koruduğunu biliyoruz. Bu anlamda önümüzdeki dönemde bu üst solunum yolu enfeksiyonlarının daha da azalabileceğini eğer tedbirlere ve maske kuralına uyarsak göreceğimizi düşünüyoruz. Güney Yarımküre'de görüldüğü şekliyle, orada özellikle Güney Yarımküre'de demin konuşmamda bahsettim, gripin, influenza'nın belirgin şekilde azaldığını görüyoruz. Ve maske sadece yani aşı benzeri bir reaksiyon oluşturduğunu da birkaç makaleden biliyoruz. Yani virüs yükünü azaltan bir özelliğinin olduğunu biliyoruz. Virüs yükünün azalmasıyla aşı benzeri bir etki oluştuğu e, ifade edilmekte. O nedenle daha ağır geçirmeme durumunun da olabileceğini söyleyebiliriz. Onun için maskeyi ve tedbirlere uyumu hassasiyetle e, uygulamak noktasında bir yaklaşım içinde toplum olarak olmamız e, son derece önemli. Özellikle bu konu son haftalar yoğun olarak gündeme gelen bir konu oldu. E, vaka ve hasta tanımlarını yaptığımız dönemden bu yana gündem olan bir konu ve burada Türkiye olarak pandemideki mücadelemizi vaka hasta kavramlarına indirgeyerek gölgelemeyelim.
Şunu çok net ifade ediyorum. Biz özellikle tedavi rehberimizde Bilim Kurulu'nun hazırladığı rehberde semptomu yani bulgusu olan kişilere test yapan ülkeler arasındayız. Oxford'un hazırladığı dünya haritasında da üç, üçe e, ayrılmış olan haritada Türkiye olarak biz semptomu olan kişilere test yapan ülkeler arasında yer alıyoruz. Başından beri test politikamız da bu şekildeydi. Temmuz'da değişmedi. Bu semptomu olan kişilere yaptığımız testler dışında Temmuz ayından itibaren, konuşmamda da kısmen bahsettim. Temmuz ayından itibaren de bizim özellikle kesitsel taramalar, yani ülkeler arası geçişlerin olduğu dönemde havaalanında gelen veya yurt dışına gidenlere yapılan testler, askere e, celp ve terhis döneminde yapılan testler, cezaevinde yapılan testler, sporculara yapılan testler, e, O S B'lere özellikle yapılan testler gibi kesitsel yaptığımız çalışmalar oldu, taramalar oldu. Ayrıca saha çalışmalarımız, saha taramalarımız oldu. Bununla ilgili de bildiğiniz gibi daha önce yüz elli üç bin kişiye yapılan bir testti. Bunu da açıklamıştık. on beşinden itibaren dediğim, yarından itibaren de e, aileler bu anlamda haneler tespit edildi. Bununla ilgili de bir, bir buçuk arayla mümkün mertebe geç olmadan bu saha çalışmasını da tekrarlamak istiyoruz ve devam ediyor olacağız. Dolayısıyla bu tablo Temmuz ayından itibaren gündeme gelen ve Temmuz ayında da bizim hasta olarak tanımladığımız semptomu olan, testi pozitif olan kişiler olarak tanımladık zaten. Semptomu olan ve testi pozitif olan kişiler hasta olarak tanımlandı. Daha önce bu kesitsel taramalar olmadığı için burada daha şeffaf olmak anlamında vatandaşa karşı hasta tanımını kullandık. Ve bu kesitsel taramaları da yer yer bildiriyor olmuş olacağız. Ve bu bildirdiklerimizde, açıkladıklarımızı Dünya Sağlık Örgütü'yle de paylaşıyor olacağız. Ben bugün mesela havaalanlarında yapılmış olan testlerden bahsettim. dört yüz doksan küsür bin testten. Bu normal bin iki yüz küsür pozitif olan, yani yüzde sıfır virgül yirmi beş, on binde yirmi beş gibi bir orandan bahsediyoruz. Bu bugün itibariyle bunu Dünya Sağlık Örgütü'ne de bildiriyor olmuş olacağız. Yani bizim daha önceki sayılar içinde, o hasta içinde olmayan bir rakamdı bu kesitsel tarama. Bunu O S B'ler içinde, bunu e, sporcular içinde, Hatta bunu yer yer kişisel tercihle özel sektörde önünü açtığım için orada da yapılıyor biliyorsunuz. Oralarda, o, oralarda yapılan testler de bizim sistemin içinde. Dolayısıyla bunları da biz zaten yer yer sizlerle paylaşıyor olacağız. Paylaştığımızda Dünya Sağlık Örgütü'ne bildiriyor olacağız. Bu ayrımı yapmak içindi. Bu farklı bir şey değildi. Yani test politikasının yeni dönemde değişikliği değil, test politikasına ilave olarak taramaları yapma gibi bir yaklaşımla ilave olmuş oldu. Bunu anlatmak içindi. Vatandaşımıza bunu şeffaf bir şekilde söylemek içindi. Orada hasta yazarken herkesin gör, biz oraya hasta yazılmış olması bizim verdiğimiz o rakamı şeffaf bir şekilde vermek içindi. O ayrımı yapmak içindi. Dolayısıyla bu anlamda bir kafa karışıklığının olmaması gerekiyor. Artı bizim kesitsel taramalar dahil olmak üzere, saha taramaları dahil olmak üzere ikinci sorunuz. Bu anlamda testi pozitif olan herkese biz herkesi izole ediyoruz. Pandemide şöyle bir yanlış algı da oluşturulmaya çalışılıyor. Pozitif olan, semptomu olmayan kişi de bulaştırıcıdır. Evet öyledir. Pandemiyle mücadelede bunu sizin bir şekilde mutlak izole ediyor olmanız gerekiyor. Semptomu olmasa bile taşıyıcı olan kişinin de mutlak izole ediyoruz. İzole ettiğimiz yetmiyor. Biz o izole ettiğimiz kişinin filyasyonunu da yapıyoruz. Yani temaslılarını da buluyor ve onları da izole ediyoruz. Yine yetmiyor. Hem kendisini, yani semptomu olmayan taşıyıcıların kendisi ve semptomlarını ve temaslarından bahsediyorum. Bunları ayrıca H E S'e de kaydediyoruz. Yani H E S'te başından beri pozitif gördüğümüz her kimse hem semptomu olsun veya olmasın, kesitsel tarama veya saha çalışması dahil olmak üzere hepsi H E S'te yer alıyor. Çünkü siz eğer bunu gizleyebilir durumda olursanız pandemiyle siz mücadele edemezsiniz. Bu salgınla mücadele edemezsiniz. Sahada sonuç olarak sizin yaptığınız bu anlamda pandemiyle mücadelenin ötesine geçmiş oluyorsunuz. Vatandaşımız bu noktada müsterih olsun. Yani biz gizleyerek sadece testi pozitif olup bulaştırmaz diye o kişiyi izole etmeden pandemide siz başarıyı sağlayabilir misiniz? Ve bütün bu sahadaki çalışmalarla, filyasyon ekibiyle yoğun bir izolasyon ve takiple birlikte biz ayrıca o kişileri çağrı oluşturduğumuz çağrı sistemiyle, yani semptomu olmayan taşıyıcı dediğimiz kişiler ve temaslarını her gün çağrı sistemiyle ayrıca semptom takibi yaparak arıyoruz. Yani pandemide asla taviz sahada vermiyoruz.
O nedenle zaten sonuç alıyoruz. Değilse sonuç alma şansımız olmaz. Ve vatandaşımıza ilk günden beri verdiğimiz bütün rakamların doğru olduğundan, vatandaşımız tamamının doğru olduğundan emin olsun. Bugünkü hasta sayımız bin altı yüz yetmiş bir. Hayatını kaybeden vatandaşımızın sayısı elli yedi. İyileşen hasta sayımız ise bin üç yüz doksan altı. Bugünkü toplam test sayımız yüz on beş bin üç yüz yirmi sekiz. Zatürre oranımız haftalık tablo yüzde beş nokta dokuz. Doluluk oranlarımızda ciddi bir sorun olmadığını görüyoruz. Ortalama temaslı filyasyonda tespit süremiz yedi nokta altı saat, filyasyon oranımız da yüzde doksan dokuz nokta dört. Ağır hasta sayımız bin dört yüz on sekiz. Toplam vefat eden hastamızın sayısı da bugün itibariyle vatandaşımızın sayısı dokuz bin on dört. Bu tablo daha önce de göstermiştim. Önemli bir tablo. Özellikle zatürre oranı ve vaka oranının dağılımını gösteren e, bir tablo. Her bir e, daire bir ili göstermiş oluyor. Yukarıya doğru arttıkça ve de büyüdükçe e, vakanın daha da arttığını gösteren bir tablo. Sağa doğru kaydıkça zatürre oranının arttığını gösterir. Sağa doğru kaymanın olmadığını, zatürre oranının düştüğünü görmüş oluyoruz. Belirgin artışı oransal olarak belirgin, sayısal olarak değil. Balık, İstanbul'u görüyoruz büyük oranda. Balıkesir, Bilecik, Bursa illerimizde artışı daha belirgin görüyoruz. Ankara, Kayseri, Malatya daha aşağıya düştüğünü görmüş oluyoruz. Son duruma baktığımızda illerde İstanbul'da son bir ay içindeki artış ortalama yüzde elli oranında. Ankara'da son bir ayda azalma yüzde altmış kadar oldu. Yani yüzde kırka kadar, neredeyse üçte birine kadar inmiş durumda. Fakat son üç günde bu azalışın, azalıştan sonra, yüzde altmış azalıştan sonra yüzde dört gibi bir artışı görüyoruz. Yatışlarda daha bir değişiklik olmadığını, yatışa yansımadığını görmüş oluyoruz. O nedenle e, Bu azalışla birlikte bu artışın önümüzdeki günlerde daha yakın tedbirlere uyarak azalmasını mutlak sağlamalıyız. İzmir son bir ay içinde yüzde elli azalış yaklaşık. İzmir'de de son üç günde yüzde beşe yakın bir artış görüyoruz. Ee, genel seyrin e, İzmir'de iyi olduğunu ama orada da özellikle son günlerdeki bu kısmi artışla tedbirlerin daha yoğun bir şekilde hassasiyetle e, devrede olması gerektiğini görmüş oluyoruz. Bursa'da bir artış, demin de bahsettim, yüzde otuz beş oranında son bir aya göre. Kocaeli'nde yüzde otuz artış, Denizli'de yüzde otuz beş artış, Balıkesir'de yüzde elliye yakın artış, Kahramanmaraş'ta yüzde yirmi beşe yakın artış, Bilecik'te sayı olmak, az olmakla birlikte yüzde elli artış olduğunu son aya göre görmüş oluyoruz. Test politikamız başından beri değişmedi. Test politikamız rehberimizde belirtildiği şekliyle semptomlu olan kişilere yapılan test politikasıydı. Ve bu hem rehberimizde yazdığı gibi Dünya Sağlık Örgütü de bunu biliyor ve biz Dünya Sağlık Örgütü'nde de bu çıkan sonuçları ilk günden itibaren bildirmiş oluyoruz. Bunun dışında değişen Temmuz ayında olan değişiklik oldu. Yeni normalleşmeyle birlikte olan değişiklikle, ülkeler arası geçişle birlikte kesitsel taramaları yapma farklı olarak kesitsel taramaları yapma ihtiyacı hissedildi. Ve bir de saha taramaları. Dolayısıyla bu kesitsel taramalar ve saha çalışmaları semptomlu olan kişilere yapılan çalışmalar değil. Yani bulgusu olan kişilere değil, tarama anlamında semptomu olmayan kişilere yapılan kesitsel çalışmalar bunlar. Bunu ayırmak anlamında Temmuz ayında semptomu olan, testi pozitif olan kişileri biz rehberimizde hasta olarak tanımlamıştık zaten. O nedenle vatandaşa karşı sorumluluğumuzun gereği olarak o taramaları ilave etmediğimiz için hasta olarak kullanmış olduk. Bugün onları da yer yer kesitsel geçmişe dönük, bundan sonra olabilecek, mesela milli eğitimin devreye girmesiyle birlikte okullarda yapılacak taramalar olacak, değişimi görmek anlamında yarın üniversitelerde benzer şekilde taramalar olabilecek. Çünkü salgın pandemiyle mücadele dinamik bir mücadele. O durumda saha çalışmaları dışında bu tarz kesitsel çalışmaların niteliği de artmış olacak. Onları da vatandaşın da paylaştığımız gibi Dünya Sağlık Örgütü'ne de bildirmiş olacağız. Bugün havaalanında yapılmış olan dört yüz doksan bin testten bahsettim. Ve pozitif oranlarını söyledim. Bu daha önce hasta olarak bizim ifade ettiğimiz tabloda yer almayan bir sayı idi. Çünkü bu vakaydı. Yani semptomu olmayan kişiler, taşıyıcı olan kişilerdi. Bunu da bugün söylemiş oldum. Yarın veya daha sonraki günler bu kesitsel çalışmalar ve taramalar, mesela yarın on beşinden itibaren açıklanacak dedi, dedilen şey on beşinden itibaren taramaya başlayacağız. Saha çalışmasına, bu saha çalışmasında elde ettiğimiz sonuçları da vatandaşımızla paylaşıyor olacağız. Hatta geçmişe dönük yapılmış olan kesitsel taramaları da yer yer vatandaşımızla paylaşıp Dünya Sağlık Örgütü'ne bildireceğiz demiştim. Bilmem vaka hasta durumunu net anlatabildim mi? Yani biz test politikamızda değişikliğe gitmedik ama Temmuz ayından itibaren kesitsel taramalar, yani O S B, havaalanı, sporcular, hatta özel sektörün önünü açtık biliyorsunuz. Daha önce özel sektörde yapılmıyordu. Tercihe bağlı olarak semptomu olmayan kişilerin yaptığı testler var. Bunlar da bizim sistemimizin içinde. Bunları da yer yer açıklıyor olacağız. O anlamda sorun yok. Bunu ayrıştırmak için olan bir şeydi. Vatandaşımız şundan da emin olsun. Testi pozitif olan, semptomu, bulgusu olsun olmasın, pandemiyle mücadelede bizim sonuç almamız gerekiyor. Sonuç almak zorundayız. Testi pozitif olan veya temaslı olup bulgusu olan veya bulgusu olmayan, biz herkesi izole ediyoruz. Ve bu kişilerin temaslarını bulduğumuz gibi, izole ettiğimiz gibi H E S sistemine de hepsini kaydediyoruz. Yani H E S sisteminde sadece pozitif kişiler yok. Semptomu olan veya semptomu olmayan pozitif kişiler yok. Semptomu olan pozitif kişiler var. Semptomu olmayan pozitif kişiler var. Semptomu olan veya olmayan pozitif kişilerle temas etmiş olan riskli olarak adlandırdığımız herkes var. Dolayısıyla mücadelede sonuç almak için siz bunu yapmak zorundasınız. Filyasyonu dünyadan farklı olarak da yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. Bu anlamda bunu gizleyemezsiniz. Biz ötesini yapıyoruz. Mücadelede şuna inanalım. seksen üç milyon bu başarı, bütün bu dünyadaki artışa rağmen bu başarı seksen üç milyonun başarısı. Bu başarı bir milyon yüz bin çalışan, sağlık çalışanımızın başarısı.
Dolayısıyla bu başarıyı lütfen gölgelemeyelim. Bununla hepimiz gurur duyalım. Ve bundan sonra da bu tedbirlere uyma noktasında seksen üç milyon bir ve beraber olalım, birlikte mücadele edelim. Pandemiyle ancak böyle mücadele edilebilir, böyle sonuç alınabilir. Gizlenerek olmaz. Ve mücadeleyi sahada daha dinamik yapıyor olmalı. Ben bölge toplantıları yapıyorum. Bölge toplantılarına gittiğimizde semptomu olan olmayan herkesi biz o bölge toplantılarında konuşarak tedbirler alıyoruz. O nedenle sonuç almış oluyoruz. Bu başarıyı lütfen gölgelemeyelim. Bu bizim üniversiteler dahil olmak üzere olan oranlar. Özel sektör bunun içinde yok. Burada şunu söylemek istiyorum. Bizim bu oranlardan bahsederken erişkin yoğun bakım yüzde altmış beş nokta dört diyoruz. Yüzde altmış beş gibi bir rakamın yüzde yüze yakın olduğunu, üçte ikisinin dolu olduğunu, üçte bir vaka ilavesi veya hasta ilavesiyle kapasitenin dolacağı gibi bir yanlış algı oluşabilir. Yani ağır hastamız bin dört yüz on sekiz, yüzde elli artarsa yataklarımız dolacak gibi bir algı asla oluşmasın. Yüzde altmış beşten kasıt yirmi sekiz bin beş yüze yakın erişkin yoğun bakım yatağımız var. Çocuk ve yeni doğanı bahsetmiyorum. kırk dört bin toplam. Sadece erişkin yoğun bakım yatak sayımız yirmi sekiz bin beş yüz. yirmi sekiz bin beş yüzün yüzde altmış beşinden bahsediyorum. Dolayısıyla on sekiz bin, on dokuz bin sadece Covid hastalarıyla ilgili ayrılmış olan yataklar değil. Bunun içinde bin dört yüz ağır hasta, geri kalan hafif olan hasta, yatan hasta grubu da var ama yoğun bakımda değil. Gerisi bizim normal rutin devam eden hastalarımızın müdahaleleri sonrası yoğun bakıma giren hastalar. Yani Covid olmayan, ağırlıklı Covid olmayan hasta. Ve geriye on bir bine yakın boş yatak demektir. Ağır vakanız ne kadar? bin beş yüz, bin dört yüz. bin dört yüzden on bir bine, on bir bini söylüyorum. Yani sizin bu durumda yedi kat daha ağır hastanız olduğunda ve bu hastaları, Covid'li hastaları bu boş yataklara ayırdığınızda kullanabilir olduğunuzda dolabilir olacak. Dolayısıyla bu anlamda bir sorun yok. Yatakla ilgili yüzde kırk sekiz nokta yedi, yüzde elli diyelim. Toplam yatağımız iki yüz kırk dört bin. Yani yüz yirmi iki bin yatağımız yaklaşık boş demektir. Türkiye'nin kapasitesini ve sistemini anlatmak için söylüyorum.
O nedenle sağlık altyapısının çok güçlü olduğunu ve gerçekten fedakar ve özveriyle çalışan çok güçlü bir sağlık ordumuzun olduğunu ve buna da güveniyor olalım. Sadece vatandaşımız bu noktada tedbirlere hassasiyetle uyma noktasında bir gayret içinde olursa bizler üzerine, üzerimize düşeni sağlık ordumuzla birlikte yapma noktasında zaten olağanüstü bir gayret içinde olduğumuzu herkes biliyor. bir milyon yüz bin sağlık ordusu olağanüstü bir gayret içinde. Sağlık çalışanlarımızın özellikle pozitif olan, semptomu olan veya olmayan. Biz çünkü riskli grupta, riskli alanda çalışan Covid servis, poliklinik, yoğun bakım, e, acil gibi alanlarda çalışan sağlık çalışanlarımızı talepleri halinde haftalık taramalarında yapıyoruz. Bunu başladık biliyorsunuz. Sağlık çalışanlarımız içinde testi pozitif olanların sayısı kırk bini geçti. Hayatını kaybeden, testi pozitif olan sağlık çalışanlarımızın sayısı da son dönem arttı maalesef. Sayıları yüzü geçti. yüz yedi olduğunu söyleyebilirim. Yakınlarına başsağlığı, hepimize başsağlığı, Allah'tan rahmet diliyorum.